Merhaba arkadaşlar. Şimdi herhangi bir Inventor dosyasındaki ölçü birimini inçten milimetreye çevrilmesini göstereceğiz. Parça resmini çizmemizi sağlayan standart IPT dosyasını açıyoruz. Tools menüsünden doküman ayarlarına giriyoruz. Burada Units kısmındaki ölçü birimini milimetre, ağırlık birimini kilogram olarak değiştiriyoruz. Uygula butonuna basıyoruz. Üçüncü sayfada Sketch menüsüne geliyoruz. Buradaki değerler bizim çizim sayfamızdaki snap aralıklarıdır. Bunu kendi belirlediğiniz bir değer olarak girebilirsiniz. Ben örnek olarak 1 milimetre yapacağım. Benim değiştirdiğim yerleri kendi belirlediğiniz bir değerle değiştirebilirsiniz. Üçüncü sayfadan sonra Modeling kısmında bu noktaları da değiştireceğiz. Modeling kısmındaki değişiklikten sonra son iki sayfada değişiklik yapmamızı gerektirecek bir durum yoktur. Uygula deyip menüden çıkıyoruz. Yaptığımız değişikliklerin daha sonraki sayfalarda da otomatik olarak açılması için sayfamızı template olarak kaydedeceğiz. Bunun için Save As menüsünden Save Copy as Template seçeneğini seçiyoruz. Parçamız direkt standart IPT olarak template resmi karşımıza geliyor. Üstüne tıklayıp aynı dosyanın üzerine resmimizi kaydediyoruz. Ve dosyamızı kapatıyoruz. Bundan sonraki tüm dosyalarımız milimetre ölçü birimine göre açılacaktır. Gördüğünüz gibi milimetre ve kilogram. Aynı bu sayfada yaptığımız değişiklikleri sheet metal sayfasında, montaj sayfalarında ve DWG sayfalarında yapabiliriz. Şimdi ben kısaca bu sayfalardaki değişiklikleri de göstereceğim. Büküm sayfamızı açıyoruz. Yine Tools menüsünden doküman ayarlarına girdik. Units kısmında milimetre ve kilogram olarak seçimlerimizi yapıyoruz. Uygula dedikten sonra ölçü birimlerini girebiliriz. Değişikliğimizi yaptıktan sonra tekrar Save Copy as Template diyerek bu sefer Sheet Metal IPT'yi seçiyoruz. Save deyip üstüne kaydediyoruz ve sayfamızı kapatıyoruz. Artık büküm dosyamız da kaydettiğimiz ayarlarla açılacak. Aynı değişiklikleri montaj dosyası için de uyguluyoruz. Tools kısmında doküman ayarları, Units, milimetre ve kilogram olarak değişikliğimizi yaptık. Uygula dedik. Sketch bölümüne geçtik. Burada artık bazı birimler kayboldu montaja geçtiğimiz için.
Yine daha önceki sayfalarda olduğu gibi tüm değişikliklerimizi yapıyoruz. Sayfamızı template olarak kaydediyoruz. Aynı dosyayı kaynak dosyası üzerinde de değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi montaj dosyalarında sketch dosyalarından farklı olarak bazı menüler kayboluyor. DWG dosyalarımızdaki değişikliklerimizi de yapıyoruz. DWG dosyalarında farklı olarak bize teknik resimde kullanmak istediği ölçü birimini de seçtirmemizi sağlıyor. ANSI ölçü birimini ANSI milimetre olarak kaydediyoruz. Daha sonra sketch kısmında yine snap aralıklarımızı birer milimetre olarak değiştiriyoruz. Drawing ve Sheet kısmında değiştirmemizi gerektirecek bir durum olmadığı için sayfamızı kaydedip kapatıyoruz. Tekrar Save Copy as Template diyerek sayfamızı standart dosyasının üzerine kaydediyoruz. Aynı değişiklikleri Inventor'un kendi teknik resim uzantısı olan IDW dosyasına da uygulayacağız. ANSI milimetre olarak seçimimizi yaptık. Ölçü birimlerimizi 1 milimetre olarak değiştiriyoruz. Bakın burada ANSI milimetreyi seçtikten sonra uygula butonuna basmadığımız için 1 milimetre yazmamıza rağmen ölçü inçe çevrildi. Tekrardan standart sayfasına dönüp ANSI milimetreyi uygula diyoruz. Şimdi buraya 1 milimetre yazdığımızda artık ölçümüz değişmeyecek. Uygula deyip komuttan çıkıyoruz. Sayfamızı Save Copy As diyerek template ile kaydediyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken konu sayfayı DWG olarak değil de Inventor'un kendi uzantısı olan IDW olarak kaydetmemiz. Kaydımızı yaptık. Artık tüm dosyalarımızı milimetre ölçü birimine çevirmiş bulunuyoruz. Burada bir dosya daha var. Standart IPN dosyamız. Bu dosya daha önce yapılmış olan bir montaj resmini parçalamak için kullanıldığı için bu dosyada herhangi bir ölçü birimi kullanılmıyor. Çünkü montaj dosyamızı hangi ölçü birimiyle hazırladıysak onu kullanıyor otomatik olarak.